Ligi kuruldu. Ee, on iki dev kulüp tarafından. Hakikaten yani çok enteresan bir dönemden geçiyoruz ve biz yayından önce de hem Erbatur'la hem de Serkan'la birlikte sohbet ederken ya şunu konuştuk. Hatta seni biraz zorladım farkındaysan. Yani sen dedin ya mesela ne olur?
Evet.
Şu olabilir. Peki o kabul o zaman ne olur? Yani bu olabilir.
Hepsi bir şey açıyor.
Evet, doğru.
Bu olursa ne olur falan diye hani böyle biraz böyle bilerek sorguladım. Ve bütün bunları konuşurken aslında e, sevgili Erbatur'la birlikte Serkan gelmeden önce e, tamam işin Süper Lig, Avrupa Kulüp ve işte boyutu var ama e, futbolcular ne olacak Erbatur dedim. O da dedi ki bak güzel konu, bunu konuşalım beraber. Hakikaten e, şimdi bu kulüplerden biri ekrana da geldi o on iki kulüp. İşte Liverpool, Barcelona, işte Arsenal, artık hangisi olursa olsun. Diyelim e, futbolcular haklarını nasıl koruyacaklar? Yani ben çok yıldız bir oyuncu değilim ama sen beni aldın, Avrupa Süper Dream Ligi aldın. Önümüzdeki sene belki benimle çalışmak istemiyorsun. Ben e, yeter, yeterli değilim. Belki daha düşük bir kulübe gitmem lazım ama beni koyduğun ligde öyle bir kulüp yok. O kulüpler de beni istemiyor. Ben ne yapacağım?
İzin vermiyor UEFA'da o transfere.
Bir de tabii UEFA ile de restleştin. UEFA da artık sana bazı haklarını senin elinden aldı. Yani bu işin futbolculara hiç sorulmaması çok ciddi bir boyutu.
Ne düşünüyor futbolcular? O, o kısmı da merak ediyorum.
Ya bazı futbolcular açıklama yapıyor ama açıklama yapan futbolcular genelde zaten kulüp bazında da karşı olan taraftalar. Ee, şöyle düşünmek lazım. Futbolcular öyle bir duruma geldi ki e, bu kulüpler tezgah açtı. Orada futbolcular duruyor, böyle ürünler. Gel vatandaş en iyisi bende diyor. Öbürü gel vatandaş ben. UEFA diyor ki yok gel en iyisi bende. Ama futbolculara kimse bir şey sormuyor. İşte Futbolcular Birliği adına o dernekten açıklama yapıldı. Futbolcularımızın haklarını savunacağız sonuna kadar. Çünkü Ceferin dedi ki milli takımları almayacağız. Bu çok büyük bir soruna yol açabilir. Yani mesela Salah Liverpool'da oynuyor ve Mısır takımının hayallerini gerçekleştirebilen bir oyuncu. Yıllar sonra Dünya Kupası'na götürecek bir oyuncu. Hani FIFA ben artık almıyorum derse Ceferin gibi, UEFA gibi nasıl olacak bu? Ya da Afrika'da buna dahil olursa ben de evet FIFA'yı ve U E F A'yı destekliyorum derse Salah ne olacak? E bizim oyuncularımız var, Avrupa Şampiyonası var. Hakan, Ozan, Merih.
Erbatur da orada şöyle bir ekleme de yaptı mantıklı olarak. Sponsorlar zaten böyle bir şey kabul etmez ki dedi.
Öyle bir turnuva neden o yatırımlarına devam etsinler ki o yıldız oyuncular yokken, aynı gösteriş, aynı
Yayından önce işte konuştuğumuzda.
Ya bu bunun aslında böyle temelinden almak lazım.
ihtişam yokken, birliktelik yokken.
Şimdi tablo çok net. Avrupa'nın en zengin yirmi kulübünün on bir tanesi bu organizasyonu kuran kulüpler. Avrupa futbolunun yüzde yetmiş yedisi beş büyük ligde.
Bu yüzde yetmiş yedinin yüzde otuzu da Premier Lig'de. Şimdi bu kulüpler diyor ki ben bu pastanın yüzde yetmiş yedisi, yüzde seksenine sahibim. Ama Arsenal Avrupa Ligi'nde, Manchester United Avrupa Ligi'nde, Tottenham Avrupa Ligi'nde turda eleniyor. Ben bununla uğraşmak istemiyorum artık diyor. Bu yüzde sekseni de on iki on üç kişi beraber bölüşelim diyor. Bu yüzden U E F A'ya karşı çıkıyorlar. Şimdi UEFA yeni organizasyonunu sağlıyor Şampiyonlar Ligi'ni vesaire. Diyor ki bu kulüplere dört turnuva, işte otuz küsür takım, şu kadar süre, dağıtacağım para üç nokta yirmi beş milyar euro. Avrupa Süper Ligi'ni kuran kulüpler diyor ki yirmi takım, biz oynuyoruz, üst kurumda biziz, organizasyonu yapan da biziz. Başlarken üç buçuk milyar euroyu kafadan dağıtıyorum. Sonra maç geliri veriyorum, yayın geliri veriyorum, sponsorluk geliri veriyorum. Bunu altı milyar euroya çıkarıyorum. Amerikan formülüyle, formülasyonuyla, J P Morgan'ın da desteğiyle on milyar euroluk kapalı bir ekonomi oluşturuyorum.
Bu organizasyonun başında kim var? Kim yapacak?
Kendileri işte, kulüpler kendileri yapıyor.
Kulüplerin kendileri.
Yani ama böyle bir ay, yani bu ayrışmanın sonu gelmez ki. Bak mesela sen oradan bir şey diyorsun. Sen diyorsun ki sonra milli takım boyutu var. Hop diyorsun ki ama sponsorlar var. İşte bak oyun, e,
Kulüpler
E tabii.
FIFA. Onu konuştuk mesela yayından önce seninle.
ya şey taraf bak, Sky'da şey vardı, hemen onu okuyayım. E, Sky muhabirinin bir e, içeriden aldığı bilgi, e, K V Sol Ekol, e, bu Süper Lig'e katılan bir İngiliz kulübünün yöneticisinden aldığı bilgi. Demiş ki e, dürüst olmak gerekirse sahipler e, kötü P R'la ilgili çok şey değil, endişeli değil. Bu bekledikleri bir şeydi. Amaçları, işleri kârı maksimize etmek. Oyuna dair iyi şeyler ikinci konsept, yani ikinci planda. Bunu direkt kulübün yetkilisi söylüyor. Yani ya oyunun ruhu, ama biz futbolu böyle sevdik, ama gelenek, ama işte the English game, iyi. Onların kafasında, onlarınkini söyleyeyim, böyle bir şey yok.
Para konuşur diyor. Para konuşur.
Evet. Yani diyorlar ki mal bizim, ürün bizim. Ürün dediğim futbolcular bu arada ne yazık ki onlara sormadan. Benim sayemde kazanıyorsanız ben kendi kendime oynayacağım. Top benim, oynatmıyorum diyor.
Benim sorduğum sorunun cevabı yok. Erbatur sen yani sen de yok.
Yok onu ya futbolculara sormu,
Evet evet.
Yok.
Yani sen cevap vermedin demek istemiyorum.
sormadılar.
Yani hakikaten ben iyi bir futbolcu değilsem ve önümüzdeki sene ben ne yapacağım? Dream League'den beni kimse almayacak.
Şöyle bir şey hemen geliştireyim. Normalde yirmi takım var ya, on beşi sabit, beş tane değişen takım. Belki o beş tane değişen takımı bunun için belli bir yine para karşılığı kullanacaklar. Yani atıyorum
Ona, ona izin vermeyecek ki UEFA. O beş tane değil.
nasıl izin ver? Ha, kendi içinde dönecek.
Kendi içinde dönecek.
Kendi, ya diyor şimdi mesela beş takım aldım ya.
Hı hı.
Ben mesela Manchester City'yim. beş takımdan birinde işte aldım X, X United'ı.
Bu beş takım dediğin
on beş takım sabit, beş takım da performansa göre her sene dahil edeceklermiş lige.
E işte ama almaz, kabul etmez
Sistemde.
Ben de diyorum ki onu kime alacaksın diyorum işte ben de.
UEFA diyor.
İşte onu res çekecek kulüplerde U E F A'ya.
Diğer
Ben de
İşte o, o
kulüpler de çekecek o zaman.
ben de Süper Lig'deyim diyecek.
çekemez. Çekemez diyorum ben de.
Yapı buna yönelik ama.
Oo, yani o zaman herkes o tarafa geçsin.
Yapı buna yönelik. Zaten amaç bu.
Şöyle bir sıkıntı var.
Herkes de bu sefer kendi kontrolünü almak. Zaten oligarkın amacı budur.
Ama o zaman Dream League olmayacak ki.
Ama oligarkın amacı budur. Ya bu şimdi hani şeyde var ya, mimaride de grotesk bir yapı vardır. Hiç olmaz dediğin şeyler bir araya gelir ama tek bir yerden yönetilir. Bu grotesk yapıyı yaptılar işte. Yani sen işte diyecek durduğun yerde kendi liginde mesela oluşturduğun ekonomi yirmi milyon euro. Süper Lig sana diyor ki gel bana, bırak U E F A'yı falan, küs onlara, gel bana ben sana iki yüz milyon euro kazandıracağım. La tavlamaya çalışacak. Ama mesela işte Alman kulüpleri diyor ki paranız sizin olsun.
Serkan.
Ben Yaşar Usta gelmiyorum bu lige diyor.
Heh, öyle
Bazı Yaşar
Bir de reklam,
umarım
Ustalar çıktı.
bir de reklam görüşmelerini, sponsor görüşmelerini kim yapacak?
öyle diyordur.
Kendi komiteleri
Şimdi bir, bak bir kere
Kendi gibi.
var.
bir kere bu konuya şuradan yaklaşmak lazım. Edip Akbayram ne diyor şarkıda?
Hiç aklıma oturmuyor.
Haramilerin, haramilerin saltanatını yıkacağız diyor, değil mi? Şimdi Amerika, Amerikan hale getirmek sporu Serkan'ın dediği en önemli şey burada. Aslında burada yapılmak istenen N B A'yi kurmak. Yani National Basketball e, Association'ı kurmak istiyor şu an bu futbol kulüpleri. Yani biz N B A olacağız, kendi aramızda oynayacağız. Şeyi anlamıyorlar. Futbol eski kıtanın, Avrupa'nın oyunudur. Basketbol yeni dünyanın, Birleşik Devletler'in oyunudur. Amerika'daki basketbol oyununu N B A olarak oynaman çok normal. Çünkü Serkan'ın söylediklerinin hepsi marketingle yönetilen bir dünyanın sonucu. Avrupa'da futbol marketingle yönetilmez. Ya biz şey yapmayalım, çok bak nostalji yapmayalım. Bristol Rovers'ı tutan bir taraftar Bristol Rovers'la büyür. Adana Demirspor'u seven Serkan gibi mesela bir adam Adana Demirspor'la büyür. İzmir'de benim gibi büyüyen bir adam Karşıyaka'yla, Göztepe'yle, Altay'la büyür. Eskişehir'le büyürsün. Bursa, ya Sarıyer maçına gittik bundan seneler önce. Fuat Akdağ ile beraber Banu Yelkova maça gittik. Muazzam bir atmosfer vardı. Birçok Avrupa'nın büyük kulübünde göremeyeceğim bir tutku vardır Sarıyer'de. Şimdi futbol küçük parçaların birleşiminden oluşan bir başlıktır. Yani yerel olarak oluşan alüvyonlar denize, okyanusa oluşur, dönüşür ve ulaşır. Bu bağlamda sen N B A'yi Avrupa'da futbolla kuramazsın. Yapacağın en fazla, en fazla bir gösteri turnuvası olur. Bir sene oynarlar, ikinci sene oynarlar, üçüncü sene bir mücadele göremezsin onun içinde. Birbiri arasında şov maçı yapan karşılaşmalar olur. Karşılaşmalar olur. West Ham United bugün Leicester şampiyonluğa oynarken işte Fransa'da e, Lyon, e, Lyon, Nantes, Nice şampiyonluğa oynarken sen gidip biz büyük takımları aldık burada devam edeceğiz diyemezsin. Çünkü esas olan rekabettir. Ve burada rekabet kalmaz. Liverpool on ikinci olacak, Manchester on beşinci olacak, gene Süper Lig'e kalacak. Yok ya. O zaman niye oynuyorlar ligde? Ha niye? Ligde niye mücadele edecekler o zaman?
Burada tabii ki Amerikan formülünün bir de oyuna ne kadar dokunup ne kadar dokunmadığıyla alakalı bir nokta var. Mesela e, Juventus'ta McKennie röportajında şöyle bir şey söylüyor. Tabii takım arkadaşlarım, benim gibi genç olanlar, İtalyanlar Şampiyonlar Ligi'nde oynama hayali kuruyordu soyunma odasında. Allah'ım Şampiyonlar Ligi maçına çıkacağız. Sonunda Şampiyonlar Ligi'ne ulaşıyorum. Kendimi düşündüm. Şampiyonlar Ligi benim için hiçbir şey ifade etmiyordu. Çünkü Amerika'da Şampiyonlar Ligi'nin umurumuzda değildi. Biz soccer, futbol oynuyorduk biz diyor sadece.
Oyun olarak bakıyorlar Serkan işte.
Evet, oyun oynuyorduk. Şimdi bu da biraz hani hayal ettirebilir bir şey değil bu yapı kimseye. Çünkü çok kapalı ve tabii şuna da güveniyorlar. İngiliz, İspanyol ve İtalyan takımlarının sahip olduğu varlıklar, asetler gelirlerinin üç katına ulaştı. Yani ne demek bu? Sponsor gelirleri, marka değeri, sponsor değeri, hani pazarlanabilirliği, marka değeri, futbolcuları gelen paradan aştı bunu. Onlar da şu mantığı kuruyor. Benim sahip olduklarım bana gelen parayı aştıysa sahip olduklarımın gelirini ben kendim artıracağım. Ya bu reklamcılık dünyasında çok vardır ya, bir ajansa girer iyi bir reklamcı. Çalışır çalışır, markalar gelir, ödüller alır ama sürekli şirketine kazandırır. Bir süre sonra der ki ya ben hep patrona kazandırıyorum. Gelin üçümüz hadi kendi ajansımızı kuralım, kendi şirketimizin başına geçelim. Markalar da hazır, müşteri de hazır, gelir. Bak buradaki kilit kelime bu, müşteri. Bu takımlar, bu kurucu on iki futbolcuya ürün olarak bakıyor, aset olarak bakıyor, taraftara ya da bu işin karşısındakine de e, müşteri olarak bakıyor.
Heh.
Şimdi Ceferin'in bir açıklaması var. Ekrana da geldi.
Tam sayfa verebilir miyiz bir?
Ee, Erbatur seslendirmeni rica edeceğim. Arkasından da şunu sormak istiyorum. Unutmadan şimdi söyleyeceğim.
En baştan Ceyla sen bir onu seslendirir misin bir saniye, bir tam ekran verip?
Ee, Almanya e, tarafı, yani Serkan, Almanya e, ile ilgili de işte yayından önce de konuştuk. Şimdi bir yayında da konuşalım. Yani Almanlar o zaman madem bu kadar güzel bir şey değil mi? Futbol, hani Almanların işte hep konuşuruz ya birlikte de, hani Almanların sonunda kazandığı bir oyundur anlamında.
Evet.
E, bu kadar iyi bir şey olsaydı Almanlar da son derece heyecanlı bir şekilde sanki bu Dream League'in içine girerdi gibi geliyor bana. E, lütfen e, şunu seslendireyim, sonra bunu sevinirim cevaplandırırsan.
Not aldım.
Açgözlükten başka hiçbir şeyle motive edilmeyen birkaç kulübün kendi kendilerine hizmet teklifine karşı bir arada durduğumuzu daha fazla vurgulayamazdım. Hepimiz bu projenin saçmalığına karşı birlikteyiz. Kapalı ligde oynayan oyuncular Dünya Kupası ve Avrupa Şampiyonası'nda forma giyemeyecekler, milli takımlarına davet alamayacaklar.
Büyük kulüp olarak çağrılan bu kulüpler her zaman büyük kulüp değillerdi. İşte senin söylediğin konuya geliyor aslında, değil mi? Ee, Juventus Serie B'deydi. Manchester United'ın Sir Alex Ferguson'dan önce nerede olduğunu bilmiyorum. Hukuk çerçevesinde uygulayabileceğimiz tüm yaptırımları uygulayacağız. Bu kulüpler sonsuza dek Avrupa futbolundan men edilmeyecekler ancak yaptıkları yanlıştı. Süper Lig kurma tehdidi, tuhaf bir müzakere yolu.
Tabii burada
Sen istersen söyle, üçüncü sayfayı öyle okuyalım.
yeni Şampiyonlar Ligi formatına tehdit olarak değerlendiriyor.
Bir de benim öyle bir hakkım, işte tüzel kişilik dedin ya Erbatur, yani benim öyle bir hakkım var mıydı?
Hmm.
Yani ben bugün kulüpe ben çıkıyorum.
Nasıl yani?
Hadi bana hadi bana güle güle, ben bunu diyebiliyor muydum gerçekten?
Yapabilirsin. Tabii, tabii U E F A'dan istersen çıkarsın ama sana ne kazandıracak?
Çıkabilir. Ama
Hayır, çıkıp kendime kulüp kurma hakkı. Yani hiç mesela bugüne kadar böyle bir şey düşünmediğim bir şey.
senin senin dediğinde mesela o demin eklediğin düşüncede programdan önce konuşurken şey de önemli. E, sen oyunculara mesela bence bu iş mahkemelik bir kere bak. Öyle kafana göre yapabileceğin bir iş değil.
İşte onu demek istiyorum.
Yani oyuncuya diyor musun?
Sözleşmesi, şartı şurtu yok mu bunun?
İşte mesela biz oynamıyoruz artık Şampiyonlar Ligi'nde. Abi ben Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağım diye sana geldim.
Ya nasıl ben şapkamı alıp
Ama
Bu ligde
çıkabiliyorum? Ben bunu anlamadım.
ama şöyle düşün.
oynayacağım diye geldim.
Bunun bir yasal bir prosesi olması gerekiyor gibi.
Bu, bu on iki kulüp bunları da düşünmüştür. Mesela Avrupa'nın en büyük Avrupa'nın
Yani mutlaka biz düşündüğümüze göre.
Tabii ki.
en büyük hukuk firmalarından bir tanesi Barcelona'yı şu anda yönetiyor.
Ama mahkemelik yani bu iş. Ben sana söyleyeyim Serkan, bak mahkemelik olacağı kesin.
Ya mesela Hollanda'dan açıklama geldi. Avrupa Birliği'nin yüz birinci maddesine aykırıymış mesela Süper Lig.
Evet.
Çünkü re- rekabeti engelleyeceği düşünülüyor.
Bir profesör açıkladı.
Ama bunun bir hesabı kitabı yapılmıştır. Almanya kısmına değinmiş.
Şunu da Erbatur seslendirir misin?
Tabii.
Bence önemli burası. Sonra Almanya konusunu konuşalım lütfen.
Juventus Başkanı Agnelli kadar ısrarla ve bu kadar çok yalan söyleyen birini görmedim. Onunla cumartesi öğleden sonra görüştük. Bana her şeyin yalan olduğunu söyledi. Açgözlülük tüm insanı değerlerin buharlaşmasına izin veriyor. Tüm insani değerlerin buharlaşmasına izin veriyor. Yılanların bize bu kadar yakın çalıştığını bilmiyorduk ama öğrendik. Şey var değil mi, o şarkı bir ara meşhur olmuştu.
Hangisi?
Ee, hiç öpmeyeyim canım, yılan sevmiyorum. O geldi aklıma.
Evet. Şarkı değildi ama sanırım.
Şarkı da olmuştu sonra.
Öyle mi?
Mixlediler.
Ya tabii burada şunu da söylemek lazım. U E F A'nın bu zamana kadarki yaptıkları biraz Frankenstein hikayesi gibi. Hani bu Frankenstein'ı U E F A'nın sağladığı imkanlar da oluşturdu. Bu gücü sağladıktan sonra bu güç bu sefer onlara döndü.
Kontrol edebilirler mi?
Kontrol edilirlikten çıktı.
Bence de.
Ama işte o zaman da şuna geliyor konu, ben onu anlayamıyorum. Yani hiçbir yasal sü- bir süreci olmadan hadi bana güle güle deyip buna çık bundan çıkabilmek aklım almadı onu.
Şimdi burada şöyle bir şey. Ha, şöyle bir nokta var orada. E, bu on iki kulüp tarafı bir şeyden çıkmıyor. on iki kulüp tarafı diyor ki ya UEFA organizasyonları devam edecek. Ben böyle bir oluşum oluşturdum. Kendi ligimle beraber Şampiyonlar Ligi yerine bunu oynansın istiyorum diyor.
Yani ben U E F A'dan çıktım artık U E F A'yı reddediyorum. Onlar da diyor ki UEFA gelsin anlaşalım.
E turnuvalar ne olacak?
Bu, bunu yapalım diyor hafta içi işte.
E, West, West Ham Leicester oynasın diyorsun yani Şampiyonlar Ligi finalini mesela o zaman.
otuz sekiz hafta, kırk hafta. Onlar da oynasın diyorlardır belki onlar da.
E, o Şampiyonlar Ligi'ne yapılan
Yani işte onlar Şampiyonlar Ligi'nin yerine bunu istiyor zaten.
e, e, tamam şamp
Diyor ki Şampiyonlar Ligi'nin yeni hazırladığınız format diyor artık diyor aşamıyor kendini. Çünkü benim oluşturduğum ekonomi yani sen ben Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olsam bana diyor maksimum yüz elli milyon euro veriyorsun. Ben bu lige katılana veriyorum o parayı zaten diyor. Bana benim de ekonomimi karşılayamıyorsun sen artık diyor.
bence bu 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 ne biliyor musun? Ben, bence bu or, ben bu arada hala bir ortak noktaya gidilebileceğini düşünüyorum.
Bu para hırsı işte.
Bu şey gibi
Ben Süper Lig kulüpleri tarafında bir o tarafa doğru evrilecek.
olabilir.
UEFA onlara yaklaşacak.
Yani yeterince zaten şey verdiler değil mi?
Almanya hala aklında.
Al- Ben de Almanları diyecektim, konuşalım.
Yarım mı kaldı bir şey?
Bir Almanlar mevzusu vardı da.
Yani hani Almanlar,
E tamam şurayı bitirelim.
Yani şunu da konuşmak lazım.
buyurun.
Madem ya İngilizler, İspanyollar, İtalyanlar kurdu, hemen atladı. Hadi Fransa, Paris Saint-Germain'in durumunu anlıyoruz biraz daha.
Almanlar ha.
Almanlar niye girmiyor bu işe? Ya orada çok ciddi bir kültür var.
Bundesliga C E O'sunun da açıklaması geldi bu arada.
Evet. Yani şimdi Almanya'da mesela iki büyük sermaye var. Hoffenheim ve Leipzig. Ama onlar da Almanya'da bir kere kanunla belirlenmiş kulüp sahipliğinin yüzdesi. Yüzde kırk dokuzu geçemiyorsun. Ve kulüp kültürü, taraftar sahipliği, bunu Almanya'da aşamıyorsun. Bu biraz hani mesela İngilizler, ben burada söyleyince biraz kızıyor bana kendisi ama bu İngiliz kibri var ya, bu Avrupa Süper Ligi'ni yapan da bu İngiliz kibri.
Yalnız bir dakika.
Biz yaparız diyor.
Perez'e ne oldu?
Yalnız şu an en büyük tepki İngiliz medyası ve İngiliz taraftarlar gösteriyor. Liverpool bugün açıklama yaptı.
Bak İngiliz kibri, İngiliz kibri bir e, İngilizlere atfedilecek bir şey değil.
Bütün flamaları kaldırıyor taraftarlar. Yöneticiler, yönetici, Lordlar kamarası diyelim onu.
Evet yani bu bir İngiliz kibri.
Tabii bir, böyle
Lordlar kamarası.
Perez'in tabii Perez'in yaptığı da
siyasi olarak da kabul edilmedi bu. Kabul görmedi zaten İngiltere'de.
Tabii.
Perez'in yaptığı da bu aynı şey. Nedir bu? İngilizler diyordu ya futbol eve dönüyor, futbol bizim.
Hı.
Perez de aslında bu mantıkla bakıyordu.
O kraliyet kafası biraz da biliyorsun.
E diyor ki futbol benim diyor. Çünkü para ligi açıklanıyor. bir, iki, üç. Barcelona, Real Madrid, Manchester. Sonra Real Madrid, Manchester, Barcelona. Sonra Manchester, Barcelona, Real Madrid. Araya bir Bayern Münih giriyor. Hemen vuruyorlar, düşürüyorlar. Araya bir işte City giriyor. Hemen vuruyorlar, düşürüyorlar. Yani biz üçümüzüz. Top bizim. Şimdi biz burada oynayacağız diyorlar. Biz de böyle bakıyoruz. Allah Allah neler oluyor. Yani bu gecenin bir yarısı böyle bir açıklama yapmak hani politik e, terminolojide darbedir yani. Kimseye sormadan, ana faktörlere sormadan ürün olarak insanları görüp ya futbolculara insani bir değer atfetmediler. Futbol ürün kağıt üzerinde.
Futbola darbedir bu, çok net.
Futbolcu, senin futbolcunun değeri şu.
Peki ben de dedim ki mesela ben futbolcu olarak e, istemiyorum, ben Dream League'de oynamak istemiyorum diyorum mesela Real Madrid'de oynayan bir oyuncu olarak.
Bak dediğim Liverpool taraftarı. Ben de diyorum senin ma- maaşın ne kadardı Ceyla?
Ha.
Al diyorum kontrat çarpı iki. Devam edelim.
Hayır, ben yine istemiyorum mesela.
Oynarsın. O zaman güle güle diyecekler.
O zaman sana helal olsun.
Öteki kulüpler beni kabul bu süreçte edecek belki. Ama ben Dream League'de oynamaya başlarsam belki beni kabul etmeyecek.
O belki geçiş sağlıyor. Bu Brexit'tir. Sen diyorsun ki Brexit yapıyor şu an aslında bu kulüpler.
Bak bunu zaten bak bunu İskoçya'nın ayrılmasından, İngiltere'nin ayrılmasından ya da diğer süreçlerden bağımsız tutamayız. Bunlar kesinlikle dokunan, hani şöyle düşünelim. Şampiyonlar Ligi'nin en büyük sponsorları, Süper Lig'in en büyük sponsoru.
Tamam.
Bak Avrupa'daki organizasyonun sponsorları var. Bir de şimdi bu organizasyonlara yine Amerika'dan sponsor geliyor. Yani geldiler, kulüpleri aldılar. Şimdi bir organizasyon kurup buraya sponsor oldular. Yani Avrupa futbolunu Amerikanlaştırmak biraz da bununla alakalı. Bunun bir sonraki aşamasını söyleyeyim mi? Bir fikir atıyorum ortaya.
Evet.
Bu ligi kim yayınlayacak tartışması ortaya çıkıyor mesela.
Tabii.
Doğru.
Belki buna da şöyle bir şey diyecekler. Arkadaşlar biz yeni bir...
İhtiyacımız yok.
Yo yo.
Kanal kuruyoruz.
Biz yeni bir yapı kurduk.
Evet.
Çok güzel.
Futbol Flix. Bundan sonra ayda otuz T L, işte otuz euroya bütün maçlarımızı, idmanlarımızı, özel içeriklerimizi Süper Lig T V'den, e, telefon ve uygulamalardan izleyebilirsiniz de gider iş.
Yok. O da Serkan zaten çok ilginç. Daha biliyorsun hiçbir şey bitmeden bugün e, Amerikan şirketleriyle görüşmeler olmuş yayın haklarıyla ilgili.
Olur.
E zaten hazırdır onlar.
Bence daha öncesinde bile olmuştur yani biz bir gecede öğrendiğimize göre.
Organize edilmiştir tabii ki.
Bu arada Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun da bir e, paylaşımı oldu. Onu da ekrana getirelim. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yine bir açıklaması oldu konuyla ilgili. Onu da paylaşacağız. Avrupa Süper Ligi projesinin futbolun yanı sıra bütün spor organizasyonlarının bir değeri olan katılımcılık ilkesiyle çeliştiğini düşünüyorum dedi Mehmet Muharrem Kasapoğlu. Futbolda mevcut koşulların el birliğiyle geliştirilmesi gerektiğini düşünmekle birlikte tüm spor camiasının sporun katılımcı ve birleştirici ruhu için birlikte hareket edeceğine inanıyorum da dedi Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu. Peki bizim çerçevemizden bakacak olursak Serkan, yani buradan Türkiye'den bakacak olursak ki e, tamam.
Ben bir balla keseyim dur. Ceyla sözünü rica edeyim e, Serkan'ın da. Çünkü bir tane yorum gelmiş, onu okumak istiyorum. E, bazı tepkileri abartıyorsunuz e, demiş mesela izleyicimiz Ali Bey. E, ve sonuçta kulüplerin e, seçimleri demiş Serkan Bey, ne olacak? Bak, bir şeyi düşünürken asla gördüğümüz perspektiften düşünmemek lazım. Büyük büyük resme bakmak lazım. Bugün bunu yaparsın. üç beş hoş da gelir ha. Aa ne güzel ya, dev takımları oynuyoruz. Ama sonra kök yıkılır. Bu şöyle bir tweet attım ben Titanic'le ilgili. Titanic kazayı yaptığında üst katta hala eğlence vardı biliyorsun. Son ana kadar da kemancılar çalmıştır. Ama bütün gemi battı. Herkes öldü. Çok az insan kurtuldu. Senin son ana kadar eğleniyor olman geminin buzdağına çarpıp batacağı gerçeğini değiştirmiyor. Esas olan bu. Bunu okumamız lazım.
E işin hikayesi kalmayacak burada. Yani biz e, bir takımın işte ne bileyim Atalanta'nın Real Madrid'i eleyip yarı finale çıkabilme ihtimalini sevdik bu oyunda. Ya da buna benzer hikayeler. Onlar burada kalmayacak. Ki zaten bir uzun yıllar, dört beş yıldır yapılan finansal, artık futbol, endüstriyel futbol çıktı. Finansal futbol oldu tamamen. İşte yönetici demiş bizim için öncelik karı maksimize etmek. Ondan sonra futbolun güzelliğine bakacağız diye açık açık söylemişler. Ee, bu süreç zaten şuna getirmişti. Merkez ligler var. Beş büyük lig dediğimiz. Çevre ligler dışarıya dışarıya. yüzde seksene yüzde yirmi ekonomik paylaşımdan bahsediyoruz.
Çev- merkez lig beş tane, çevrelik yirmi üç tane. Bizim de dahil olduğumuz. Şimdi buradan bakarsak biz zaten pastanın en küçük parçasının küçük parçasını alırken şimdi bu oluşum güçlenir, kabul görür ve dersek ki ya ne güzel maçlar oynayacak, Real Madrid bir hafta City ile oynayacak, bir hafta Liverpool'la dersek biz içeride oyunu oynayamayacağız, hikayeyi yazamayacağız. Yunanistan Ligi yazamayacak, işte Sırbistan Ligi yazamayacak. Büyük liglerin altta kalan takımları, yani işte bir Leicester şampiyonluğu bir daha göremeyeceğiz. Leeds United futbolu bir daha göremeyeceğiz gidecek iş.
Bizim bütün bu düşündüklerimizi Florentino Perez düşünmedi mi?
Ama bu vahşi, vahşi kapitalizm budur işte.
Umursadı mı?
Yani e, ya da o kulüplerin başlarındaki isimler düşünmedi mi?
Düşündürmez.
Yılan dedi mesela, değil mi Ceferin?
Evet.
Düşünmüyorlardır ya, bu çok normal.
Aslında düşünüyorlardı.
Hayır, mesela sen dedin ya, yani bu uzun süremez yani Titanic gibi. E, ama sen, senin düşündüğünü onların da düşünüyor olması lazım.
Çünkü bak Bristol Rovers dedim ya. Ya Ceyla düşünüyorlar ama umursamıyorlar.
Onunla ilgilenmiyorlar.
Ama üç sene sonra başladığı noktada olmayacaksa
Gerek yok. İşte o, o son ana kadar keman. O son ana kadar keman işte. Çünkü şöyle düşün. Ben bu sırada on milyar doları aldım mı? Yani iki alacaktım Şampiyonlar Ligi'nden, on milyar dolar koydum pas.
marka değerin ne oldu peki sence?
Durdu çünkü ben oynuyorum sadece. Beni izliyorsunuz. Ama oyunun bir hey... Ya şimdi üç kere sanıyor musunuz ki şu an Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint-Germain'in Bayern Münih'le mücadele ettiği gibi Barcelona'nın Paris Saint-Germain'le altı golden altı golle geri döndüğü maçlar gibi maçlar olacak bunlar? Hayır, bunlar eğlence maçları olacak. Öyle bir mücadele olmayacak bunun içinde. Zaten tamamen sorun orada. Bristol Rovers'tan bahsettik. Ya Jamie Vardy Sheffield'da inanılmaz yükseldi değil mi? İşte rakibine karşı kendini gösterdi. Ya şey, bırak Bristol Rovers'ı, Sarıyer'i, işte X takımı. Ya Sheffield kalmayacak. Kalmayacak. Oradan oyuncu yetişmeyecek. Gerek de duymayacaklar Ceyla.
Bizim konumuzda biz şu anda en azından ilk aşamada çok şeyde değiliz, toplantı masasında değiliz ama kapıda açık bize. Çünkü biz de önemli bir ürünüz onların gözünde.
Peki Serkan, kısa bir aramız oldu.